Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ee, şöyle dünkü çalışmamı göstereceğim. Dün maalesef e, T Y T fiziği yapamadım. Kırmızı işaretledim gördüğünüz üzere. Onu bugün aktardım. Ee, bugünkü akşam da bugünkü yaptıklarımı göstereceğim. Şimdi dünküleri gösteriyorum. Ee, şöyle paragrafı göstereyim. Ee, şuradan başlıyor aynen. Oğlum ben bunu dün gösterdim mi lan? Ha, burası burası tamam. Evet evet. Oğlum bunda bugün yaptıklarım neyse. Tamam işte çözdük ya. Fazla bayağı karıştı orası. Şimdi e, geometri. Geometriden de direkt başlayayım dedim ya. Şey e, neydi? Ya zaten bunları biliyorum, açılar falan. Bir daha bunları dinlemeye gerek yok. Açayım çözeyim dedim. E, bildiğim bil bak mesela tıkandığım yere kadar çözeceğim ben bunu. Mesela böyle işte ne diyeyim, mesela şu konu ne mesela? İkizkenar üçgen. Mesela bu konuda tıkanmıyor muyum? Konusunu gene dinlemeyeceğim. Çözeceğim, çözeceğim. Mesela diyelim geldik burada açıortay. Açıortayda tıkandım. Gelip video izleyeceğim. Öyle yapacağım. Çünkü bildiğim konuyu bir daha izlemeye gerek yok. Zaten açılar yani, bir zahmet bunu da bil yani. Doğru değil mi? Şöyle başlayalım. Dün yaptım bunları. Abi heh, tamam. Ha, buradan başladık. Ee, bugünkü programda da var. Ee, bugünkü pro- e, bugün de yapacağım bunları. İlerleyeceğim buradan. Şöyle e, iki sayfa çözmüşüz. Bunu da atalım. Ee, T Y T Matematik'te de ya yavaş ilerliyorum biraz ya. Bayağı yavaş ilerliyoruz. Millet problemlere gelmiş. Biz daha hala temel kavramların e, temel kavram bitti ya. Şeylere geldim. Şöyle yok, burayı gösterdim. Pardon. Heh. Temel kavramda bitirdik temel kavramı ya. Tek çift sayılar falan kaldı. Ayrı konuymuş herhalde. Ben birleştirmiş zannediyordum. Ardışık sayılara geldim. İşte mesela kaç test var? üç, dört, beş. Faktöriyel geliyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bayağı test var. on dört. Tamam. Ee, ulan bugün bitirsek on dört testi mükemmel olur da bugün bitmez. Neyse e, biraz e, T Y T Matematik'te e, soru sayımı arttırmam lazım. Yani otuz kırk soru falan çözüyoruz ama daha fazla arttırmam lazım. Yani yüz yüz elli çıkmak lazım. E, T Y T Matematiği hızlı bitirmek lazım. E, bugünkü program da böyle. Şunları çalıştım. E, T Y T Fizik'te çalıştım. Sonra dedim lan ben dün video atmadım. Dünkü yaptıklarımı göstermedim. O yüzden video atayım dedim. E, şimdi şey yapacağım. E, Türkçe çalışacağım. Türkçeden sonra da matematiğe geçeriz. En son günün sonunda da geometri çözer. Günü kapatırım. Ee, benden böyle. Ee, görüşmek üzere. Çok da zamanınızı almayayım. Bay bay.